Sevgili seyirciler, Yorumcu TV'ye hoş geldiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Fenerbahçe Samsunspor'la 1-1 berabere kaldı. Fenerbahçe son 5 maçta 1 beraberlik, 4 galibiyet, 53 puanda 1. sırada yer alıyordu. Samsunspor takımı son 5 maçta 2 mağlubiyet, 3 galibiyet, 21 puanda 17. sıradaydı. Samsunspor takımı yeni gelen hocasıyla beraber mücadele gücü yüksek, disiplinli oynayan bir takımdı. Son haftalarda pozitif bir futbol oyunu ortaya koyuyorlardı. Bu maçı kazanıp küme düşme hattından kurtulmak istiyordu. Fenerbahçe ise bu maçı kazanayım, kendi sahamda oynuyorum, 56 puan yapayım, Galatasaray Trabzonspor karşılaşmasını bekleyeyim diyordu ama kendi sahasında 2 puan bıraktı. Tabii bu kabul edilebilir bir şey değil. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş kendi sahasında oynuyorsa ve şampiyonluk yolunda gidiyorsanız sizlerin ne yapıp edip kendi sahanızda 3 puanları almak zorundasınız. Deplasmanda oynamıyorsunuz. Evet, deplasmana gidersiniz, maç kaybedersiniz. Dersiniz ki rakip zordu, taraftarı arkasındaydı. Biz elim olmadı dersiniz. Ama bunu kendi sahanızdaysanız kazanmak zorundasınız. Tabii Fenerbahçe bir de kendi sahasında Trabzonspor'a kaybetti. Galatasaray'la berabere kaldı ve şimdi de Samsunspor'la berabere kaldı. Onun için şampiyonluk yolunda giden takımın kendi sahasındaki maçları kazanmak zorunda. İlk 11'ine baktığımızda kalede Livakovic, Mert Müldür, Bonucci, Oosterwolde, Ferdi Kadıoğlu, İsmail Yüksek, Fred, İrfan Can, Szymański, Tadic ve ileride Edin Dzeko'yla başladı. Krunic hafta içindeki Ziraat Türkiye Kupası maçında ilk 11'deydi. Bu maçta yedekler arasındaydı. Acaba ilk 11'de başlar mı diyorduk ama İsmail Kartal tercihini İsmail Yüksek'ten yana kullandı. Bonucci geçen hafta Gaziantep deplasmanında 35. dakikada oyuna girmişti. Hafta içindeki maçta da oynamıştı. Bugün de ilk 11'de görev aldı. 7. dakikada Dusan Tadic kafayı vurdu. Dışarıya gitti. 10. dakikada Edin Dzeko vurdu. Okan kurtardı. 12. dakikada İrfan Can'la Fenerbahçe 1-0 öne geçti. 36. dakikada Edin Dzeko vurdu. Okan kurtardı. İlk yarıya baktığımızda Fenerbahçe yine maça iyi başladı. 15 dakika içinde gol atıp taraftarını arkasına aldı. Sahaya iyi yayılan, oyunun yönünü değiştiren bir takımdı. Savunma arkasında boşluklar buldu. Son pasları değerlendiremedi. Tabii 1-0'lık sonuç her zaman risktir. Özellikle siz 12. dakikada gol atıyorsanız ve kendi sahanızda oynuyorsanız daha fazla baskı yapmanız lazım. Daha fazla hücuma katılmanız lazım. Daha fazla pozisyona girmeniz lazım. Ama Fenerbahçe takımı bugün bunları yapmadı. Fenerbahçe takımı bugün çok yan pas yaptı. Çok durarak oynadı. O geçiş oyunları dediğimiz hızlı bir şekilde geçemedi. Orta sahayı çok çabuk geçemedi. Yavaş oynadığınız zaman da pozisyon üretemediniz. Bir de mesela boşlukları bulduğunuz zaman, aralara pas attığınız zaman iki tane pozisyon buldunuz. Bunları da değerlendiremediniz. Şunu da söyleyelim. Yani siz hızlı oynadığınız zaman takım da karşı takımı da dağıtıyorsunuz ve pozisyonlara da girip daha fazla gol bulma şansınız da artıyor. Ama bunu yapmadığınız zaman maalesef Kısır bir futbol oynuyorsunuz. Edin Dzeko'nun kaçırdığı iki tane gol pozisyonu vardı. Edin Dzeko gibi bir futbolcunun bunlardan bir tanesini atmak zorundaydı. Hele 36. dakikada golü kaçırmamalıydı Edin Dzeko. Ferdi Tadic kanadını iyi kullanıyor Fenerbahçe. Özellikle Ferdi ile Tadic gerçekten çok iyi anlaşıyorlar. Ama Tadic'in biraz daha içeri girmesi gerekiyor. Cezanın içine girmesi gerekiyor. O zaman daha tehlikeli oluyor. Tadic bunları ilk haftada yapıyordu ama son haftalarda Tadic bunu maalesef yapmıyor. Çok kenara da kalıyor ve kenarda kaldığı zaman da Tadic etkisizmiş gibi gözüküyor. Ama Tadic ilk haftalarda ceza alanı içine girip daha fazla pozisyona giriliyordu. Bu da Fenerbahçe'nin işine geliyordu. Maçın hakimi ilk yarıda Fenerbahçe'deydi. Samsunspor takımına baktığımızda ön alan baskısı yapan, golü yedikten sonra bile ön alan baskısı yapmaya devam eden bir takımdı. Fenerbahçe'yi durdurmaya çalıştılar ve bunda da başarılı oldular ama arka tarafta boşluklar bıraktılar. Savunmayı da önlem alması gerekiyordu ama bu tür bir oyunu oynuyorsanız rakibe sürekli ön alan baskısı yapmaya çalışıyorsunuz. Arkada da boşluklar maalesef bırakıyorsunuz. Fenerbahçe'de tabii bu boşlukları değerlendiremedi. Bu da Samsunspor'un aslında bir nevi şansı oldu. Pozisyon yoktu Samsunspor'un ilk yarıda. Livakovic'in yere yattığı bir tane pozisyon yoktu. Aslında Samsunspor ilk yarıda bir oyun ortaya koymadı. Tek taraflı bir oyun vardı. O da Fenerbahçe'deydi. Maçın hakimi Fenerbahçe'deydi. Bunu söyleyebilirim. İkinci yarıya baktığımızda 52. dakikada Taylan vurdu. Livakovic kurtardı. 56. dakikada Edin Dzeko vurdu. Direğin dibinden dışarıya gitti. 62. dakikada Emre Kılınç'la Samsunspor gol attı ve 1-1 eşitliği sağladı. 70. dakikada Tadic çıktı. King oyuna girdi. Edin Dzeko çıktı. Batshuayi oyuna girdi. İrfan Can yerine de Cengiz Ünder oyuna girdi. 86. dakikada da Szymański yerine Emre Mor oyuna girdi. 86. dakikada Fred yerine Krunic'e bıraktı. 94. dakikada Samsunspor gol kaçırdı. 96. dakikada da Fenerbahçe Krunic'le gol kaçırdı ve ikinci yarıda 1-1 bitti. İkinci yarıya baktığımızda Fenerbahçe iyi oynamadı. Temposu düşük bir Fenerbahçe vardı. Yani Samsunspor takımı daha iyi başladı ikinci yarıya da yavaş yavaş pozisyonlar bulmaya başladı ve nitekim 62. dakikada da golü buldu. Bugün Fenerbahçe takımı dediğim gibi bir böyle rahata kapılmış. Haftalarda nasıl olsa kazanıyoruz, bu maçı da kazanırız havasındaydı ve kendi sahamızda oynuyoruz düşüncesindeydi. Ama futbol maalesef öyle bir şey değil. Siz iyi oynarsanız, siz maça iyi konsantre olursanız, siz bir şeyler yaparsanız maçı alabilirsiniz. Onun için bugün Fenerbahçe evet belki maçı hak etmiş olabilir. Kaçırdığı pozisyonlar vardı ama Samsunspor'un da kaçırdığı ikinci yarıda pozisyonları vardı. Ve nitekim Fenerbahçe bir geçen haftaki kadar o yüksek tempoda oynayan, agresif futbolunu sergileyen bir takım değildi. İsmail Kartal'ın hatalarını söyleyecek olursak İsmail Hoca yani mesela Tadic çıkıyor, King oyuna giriyor. Dzeko çıkıyor, Batshuayi oyuna giriyor. İrfan çıkıyor, Cengiz oyuna giriyor. Yani aynı değişiklikler yapıyorsun. Kanat çıkarıyorsun, kanat alıyorsun. Forvet çıkarıyorsun, forvet alıyorsun. İsmail Hocam geçen hafta Mesela Gaziantep maçında direkt dakika 60'ta İsmail Yüksek'i çıkarıp oyuna Batshuayi'yi alıp çift forvete döndün. Bugün de aynı bunu yapabilirdin. Kendi sahanda oynuyorsun. Geçen hafta bak ne kadar güzel. Deplasmanda riske girmişsin. Orta sahadan oyuncu çıkarıp forvet oyunu alıyorsun. Burada da bugün kendi sahanda bunu yapsana. Çıkarıp oradan İsmail Yüksek'i oyuna Batshuayi'yi alıp çift forvete dönsen daha iyi olabilirdi. Ve bir de hani şunu anlamıyorum. Ya Tadic çıkıyor, King oyuna giriyor. O zaman çıkar Bonucci'yi, al King oyuna. Böyle yap, Tadic'i de sağda tut. Ya çıkar Oosterwolde'yi, al oyuna Batshuayi'yi. Risk al. Neden kendi sahanda risk almıyorsun? Neden kendi sahanda kanat oyuncu çık, kanat oyuncu gir oluyor? Dolayısıyla bunu söyleyebiliriz. Ama bugün Fenerbahçe takımı genel anlamda iyi değildi. Bugün hani Fenerbahçe böyle %30'uyla %40'ıyla falan oynadı. Belki Samsunspor biraz daha böyle daha iyi oynayabilse, daha fazla böyle Fenerbahçe'nin üstüne gitse 2-1 maçı da kazanabilirdi diyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.